Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Evet arkadaşlar, annedir. Bugün Five Nights at the Freddy's iki oynuyoruz sizlerle. Hadi başlayalım bakalım bu videoda ölmeden nereye kadar gelebileceğiz. Çok oldu oynamayalı, o yüzden hızlıca başlayalım diyorum. Kapat arabayı. Bunu en son tabletten oynamıştım ya. Biliyorum biraz kolay oluyor aslında bunların yerini görebildiğimiz için ama Puppet'ı sarmam lazım değil mi? FNAF iki çünkü. FNAF ikiyi çok severim ama şu Puppet'ı sarma işi sar konuşamadım da. Puppet'ı sarma işi harbi insanı öldürüyor yani. Saat birde herhalde Puppet'ı sarmaya başlıyoruz gibi geldi bana. Third party play. Direkt müzik box saracağım bu arada. Bir şey beklemeyeceğim. Zaten çok erken. Zaten burası çok ışıklı kardeş ya. Ama saat bir oldu. Bebelere bakayım, bebeler aynı yerde. Aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde. Foxy gelirse sıçarız bu arada, söyleyeyim de. Parti şimdi açılmaya başladı parti kutusu. Hepsi yerinde, hepsi yerinde, yerinde. Puppet sar. Işık tut. Sar. Sar. Puppet sar. Sakin oyna. Puppet sar. İlk gece çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Ya ananın kanka sen. Bıraksaydın bunu. Oha, ikisi birlikte oynuyor adamlar. Oo, merhabalar hocam. Oha. Kanka biraz zor mu sanki? Daha ilk geceden adamların üçü birden saldırıyor. Tamam, ben sağ tarafından gelecek. Özür dilerim. Sardım. Buralara baktım. Nereye geliyor? Nereye? Kapı sardı. Sakin olun arkadaşlar. Hocam hiç girme. Bak girersen yakarım. Kapı sar. Arkadaş balon boy aynı oldu. Kapı sar. Sarmak çok önemli bu arada.
Flash'ım niye çalmıyor? Basılmıyor ki. Altıma sıçtım. Basılmıyor ama çok sinir bozucu. Hani basmaya çalışıyorum, basmıyor kendi kendine. Tamam. İkinci gece. Hadi başlayalım. Hı. Ha, susun pardon. Hiç benim seninle şey yapasım yok. Şu titremeler umarım gelmez ya. Allah. İlk gece altıma sıçtırttılar maşallah, adam Freddy uça uça geldi ya. Ne burada? Mangle ne alaka? Kanka çok oldu oynamayalı. Ben nasıl Mangle dodge'layacağımı hatırlamıyorum ki. Şurası burada. Böyle burada. Mangle niye balon boyun odasında? Abo sıçtık. Uça uça geliyorlar. Dance Life bir amına koyayım. Mangle gelir. Üç kişi. Kanka deli misiniz siz? Mangle niye fullledi? Arkadaşım sakin olun ya. Mangle manyağın doğurdu. Fullledi zaten adam. Balon boy. Gelirsen o anneni neyse. Posta balon boy. Tamam. Bonnie burada. Merhabalar Bonnie. Ee, büyük bu burada. Bok yedik. Foxy yedik. Foxy ananı. Galiba bok yedik. Shit. Foxy git. Bok yedim.
Foxy var. Foxy gitti, Foxy gitti, Foxy gitti. Şanslıyım be. Foxy gitti. Çok mutluyum. Foxy gitti. Allah Kur'an-ı Kerim rızası için git Foxy. Foxy bir daha ge- Oha, bu adam buraya gelmiş. Foxy bir daha gelirsen oyunu silerim. Allah çarpsın, git lan. Çıkartayım ben buradan. Foxy. Foxy git. Freddy abi yapma. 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 Freddy abi sakin ol. Lütfen. Sen niye geldin? Bok yedik. Sıçtık. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Dibime girseydin. Aman aman gelemem. Bok yedik. Biri gelirse biter. Mangle da var lan şurada. Kanka, kanka gider misin? Bok yemediğim için çok şanslıyım. Allah'ım sen sabır ver. Rabbi. Ne oluyor? Lan. Yine Scott Cawthon'un oyunlar bize işte. Ben şu an anlamaya çalışıyorum. Tamam, yanımda Bonnie. Bana niye bakıyorsun lan? Yanımda Bonnie var. Abi pardon abi, ailene zarar vermek istemem. Bu benim yazı sol yukarıda. Görmeyenler için. It is me. Abi şimdi Foxy'nin götü kalktı. Şimdi Rush oynayacak ipnenin de orada. Allah'ım sen koru. Önünü görmek yani çok güzel bir şey bence. Müzik kutusu zaten bana dert. Puppet çıkarsa Puppet'ı engelleyecek yol yok. Flash sınırlı olmasa çok güzel olur ama. Foxy zaten delinin de orada uça uça geliyor. Kanka git. Balon boy mu? Ama çıkmasa ya. Foxy gelirse ben adamınkini görürüm çünkü. Balon boy çıktığı için. Arkadaşlar lütfen sakin olun.
Arkadaşlar şu anda ilk o kadar. Sen niye geldin ya? Ya sen niye geldin? Şu adam gitmesi için o balon bekmesi nerede? O gitmesi için para veririm ben üstüne. Balon boyun olmaması için. Arkadaşlar ilk videoda üçüncü geceye kadar geleceğim. Yani bir geceyle bitireceğim. Sonraki videomuzda beşe gideceğim. Sonraki videomuzda işte yediye vesaire vesaire sanırız. Çok sıkıntı ya. Ha zaten şu, ne olmasaydı ben bu oyunu oynamak doku, oynardım full. Oo. Çok iyiydim. Foxy. Foxy git. Git Foxy. Tamam. Rahatız. Bu adam geldi. Sıkıntı yok. Hani şu Foxy darlamasın, ben bir şey istemiyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Bu adam beni darlamasın da balon. Ya bak balon boy darlamasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Balon boy gelince tüm sıkıntı balon boydan oluyor. Flash atamıyor. Flash atamıyor. Flash atamıyor. Sakin oluyoruz. Tamam. Hadi. Böyle sakin ol diyor. Kanka Withered Ball ne alaka? Normal Bonnie'yi izletmiyorum. İşte şimdi sıçtık. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru. beş saat beş saat beş saat beş. Foxy git. Daha bak ilk videodan bir jumpscare yemeyelim bak. Zaten bu balon boy benim başıma dert sağ olsun. Dert niyetine vermişler adam bana. Boş boş yerlere flash basmak istemiyorum. Evet. Şimdi balon boy geldi ya, Foxy uçacak bana. Çıkamıyor. Videoda ah bo. Huh. Neyse o zaman bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz arkadaşlar.